Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından planlanan ve İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu tarafından onaylanan genel kolluk personeli ile ilimizde halkın yoğun olarak bulunduğu kamu hastaneleri, üniversiteler, havalimanları, alışveriş merkezleri, park ve bahçeler, otogarlar, limanlar ve tren garlarında görev yapan özel güvenlik görevlileri arasındaki işbirliği ve entegrasyonu sağlamak, amacına uygun, etkin, verimli, denetlenebilir, sürdürülebilir ve ölçülebilir güvenlik hizmetlerinin sunulmasını sağlamak, suçu meydana gelmeden önlemek, meydana gelen olaylarda hızlı bir şekilde genel kolluk gözetim ve denetiminde gerekli önlemleri almak ve aldırmak maksadıyla 7.02.2020 tarihinde kısa adı KAAN Projesi olan Genel Kolluk ile Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyon Uygulaması hayata geçirilmiştir. İl Emniyet Müdürümüzün talimatı ile bir emniyet müdür yardımcısı ve bir şube müdürünün koordinesinde KAAN proje takımı oluşturulmuştur. İl merkezimizde Balıkesir Şehir Hastanesi, Balıkesir Devlet Hastanesi, Şehirler Arası Otobüs Terminali, Tren Garı, Merkez Havalimanı, Esas Onbur'da AVM, Yaylada AVM, Atatürk Parkı, Şehitler Parkı ve Necati Bey Eğitim Fakültesi Kampüsü proje kapsamına alınmıştır. Birim yetkilileriyle gerekli bilgilendirme toplantıları yapılarak görüş alışverişinde bulunulmuştur. Bandırma ilçemizde 17 Eylül Üniversitesi Kampüsü, İdo İskelesi, Tren Garı, Otogar, Devlet Hastanesi ve Liman AVM, Erdek ilçemizde Devlet Hastanesi, Belediye İskelesi ve Otobüs Terminali, Gönen ilçemizde Devlet Hastanesi ve Otobüs Terminali, Ayvalık ilçemizde Devlet Hastanesi, Belediye Liman Tesisleri ve Setur Marina, Burhaniye ilçemizde Devlet Hastanesi ve Otobüs Terminali, Edremit ilçemizde Devlet Hastanesi Otobüs Terminali ile Koca Seyit Havalimanı proje kapsamına dahil edilmiştir. KAAN projesi kapsamında genel kolluk ve özel güvenlik sorumlularına ait sabit ve kurumsal iletişim numaraları tespit edilerek anlık ve sürekli paylaşımların yapılabilmesi için ortak iletişim uygulamaları oluşturularak 553 özel güvenlik görevlisinin yapacağı KAAN bilgilendirmelerinin 113 genel kolluk görevlisi tarafından değerlendirilerek meydana gelen olaylarda en seri şekilde ilgili polis ekibi yönlendirilmesi yapılacaktır. Bu projeyle halkımıza sunulan güvenlik hizmetlerinin kalitesini artırmak için Balıkesir Emniyet Müdürlüğü personeli ile Balıkesir'de görev yapan özel güvenlik personeli arasındaki işbirliği ve entegrasyonu sağlayarak suçun işlenmeden önlenmesi ve suç ve suçlularla daha etkin mücadele edilmesi amaçlanmaktadır.